Özür formunu buraya bırakacağız <laughs> Errick McCollum'a. Ona da işte bir imza artık atarsınız.
Son çeyrek, son çeyrek, Elif Polat'la son çeyrek. Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek, Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.
O zaman Anadolu Efes'le başlayalım. Müthiş bir hafta. ikide iki Türk takımlarımızdan.
Evet.
Yani nereden başlasam bilemiyorum.
Efes'ten başlayalım. beş maçtır kaybediyorlardı.
Efes'ten başlayalım. İlk o oynadı zaten. İlk maç Efes'inde, Anadolu Efes'inde.
Aynen.
Muhteşem bir performans. Beklediğimiz ve aradığımız Efes bu zaten ve galiba seninle haftalardır konuştuğumuz o aranan beş bulundu.
Hı hı.
Luca Banchi istediği oyuncuları sahada kullanarak istediği oyun tarzını yarattı diyebiliriz bence.
Ya zaten ilk birkaç maçı onun bu aramalarla geçti. Çok fazla rotasyon kullandı.
Hı hı.
İşte hangi oyuncuyu ne zaman oynatacağını çok karar veremedi. E bu maçta biraz daha netleşti o herhalde onun kafasında ve sahadaki oyuna da yansıdı. Hakikaten müthiş dominant yüz on altmış altı acayip bir maç. Yani e, çok çok net bir galibiyet.
Evet. Ya Milano'da evet ama eksikler var biliyorsun.
Ki Milano'da o kadar kötü durumda bir takım değil.
Nikola Mirotic'in eksikliği Milano'yu bayağı etkiliyor aslında.
Evet. E, Zach LeDay de e, sakat bir şekilde oynamış.
Evet, ilk maçına çıktı sakatlıktan dönüşte.
Aynen.
Kötü performans sergilemedi bu arada. yirmi iki dakika sahada kaldı. on sayısı var ama yani bildiğimiz Zach LeDay değildi.
Tabii ya, ya, e, üçlüklerde bu sezon yüzde kırkın üstünde oynuyordu. üçte sıfırla oynadı Efes'e karşı. Bu da yardımcı oldu Efes'e yani.
O aranan beş diye hep konuşuyorduk ya, yani hep şunları konuştuk seninle. Jordan Nwora'ya, Rodrigue Beaubois'ya çok az süre verdiğini konuşuyorduk koçum ve iki oyuncu bu yıl maçta parladı.
Hı hı.
Ve istenilen süreleri de aldılar bence. Ee, Babuş'un on sekiz sayısı var ve dört üçlük.
Aynen. yirmi bir dakikada on sekiz sayı, dört üçlük. Aynen.
İstediğimiz şey bu zaten Rodrigue Beaubois'dan. O perde çıkışı üçlükleri atmasını istiyor zaten.
Kesinlikle.
Herkes, taraftar yani izleyici herkes. E, Jordan Nwora da beklenileni verdi ama asıl bence P J Dozier'e değinmek gerekiyor.
Evet, hakikaten özel bir performans P J Dozier'dan.
dokuz asist.
E, dokuz asist. Yani takıma katılırken zaten aşağı yukarı beklenti bu yöndeydi. Hani tabii saf oyun kurucu olarak alınmıyor ama her maç buna yakın katkılar vermesini bekliyor, hayal ediyor Efes.
Evet.
sekiz sayı dokuz asist. Çok verimli bir oyun. Çok değerli bir katkı o da.
Evinde ilk maçı bu arada yeni geldiği takımda ve e, dokuz asistte takımı besledi.
Aynen.
Bu arada hani sekiz sayısı var. Sadece dört şut kullandı.
Hı hı.
Evet, dört şut, dörtte üç.
Aynen. iki üçlük isabeti, bir ikilik gayet.
Yani aslında daha çok takımı besleme üstüne bir oyun oynuyor ve bence Anadolu Efes'in buna çok ihtiyacı var. Çünkü özellikle Darius Thompson'ın bu kendini tam gösteremediği maçlarda bu asist katkısına çok ihtiyacı oluyor.
Larkin de bir sakatlık dolayısıyla ikinci yarıyı oynayamadı ama ilk yarıda iyi bir katkısı vardı onun da.
Evet. Larkin'in de ne olacağını tam olarak daha bilmiyoruz. Ee, beklenilen bir maç en az kaçırması ama tabii Shane Larkin bu, hani hiç kaçırmaya da bilir sonuçta.
Evet, yani korkulan kadar büyük bir durum yok anladığımız kadarıyla ama yine, e, ufak tefek bir Bir iki maç kaçırması durumu söz konusu olabilir.
Evet.
Yani yine oynadığı sürede on altı dakikada on bir sayılık bir katkısı var. üç üçlük. Yavaş yavaş o bildiğimiz Larkin'e yakın bir görüntü de izledik kendisinden açıkçası ilk yarıda. Ama talihsiz sakatlık.
Ne yazık ki. Allah'tan o soyunma odasına koşuşu kadar, göründüğü kadar kötü bir şey değildi. Ya. Öyle bir koştu ki hani çoğu kişi herhalde omzu çıktı ya da işte ciddi bir kırık var falan gibi düşündü. Allah'tan öyle bir şey çıkmadı.
Aynen.
Ee, ucuz atlattı diyebiliriz. Çünkü bu dönemeçte artık sezonun, normal sezonun bitişine bu kadar yaklaşmışken Shane Larkin'e çok ihtiyacı var Anadolu Efes'in.
Kesinlikle onun liderliğine, sahadaki sorumluluk alan görüntüsüne çok ihtiyacı var. Geçmiş olsun diyelim.
Evet, bir de Elijah Bryant'a değinmek istiyorum. Onun o rebound katkısı.
dokuz rebound katkısı sağladı.
İnanılmaz.
Ya maçtaki rebound lideriydi bütün uzunlardan. Fazla rebound aldı.
Ve bunu oynadığı maçların çoğunda yapıyor. Rebound olarak acayip katkısı var Elijah Bryant'ın. Yani topun nereye düşeceğini seziyor. Bazı oyuncularda o vardır, rebound sezgisi.
O algısı çok yüksek, evet.
Evet ve o sayede çok fazla rebound alıyor.
Aynen öyle. Skor anlamında da beklediği katkıyı verdi Efes için. Zaten yüz on sayı attı Efes. Yani skor anlamında beklediği katkıyı alamadığı çok oyuncu yok. Yani en azından yeterli katkıyı aldı her oyuncudan. Stanley Johnson hiç süre almadı bu maç. Hani yavaş yavaş e, rotasyonu buluyor derken Johnson'ı herhalde dışarıda bırakacak.
Ya galiba rakibe göre oynatacak koç onu.
Olabilir.
Ya çünkü ondan vazgeçtiği bir durum da yok.
Olabilir.
Geldiğinden beri oynattı da Stanley Johnson'ı.
Yani savunmada zaten müthiş eforla oynayan, değerli katkı verebilen bir oyuncu o da.
Evet.
Mesela Fenerbahçe'de de Sertaç'ın geçtiğimiz hafta Kızılyıldız'a karşı oynamadığını görmüştük.
Konuşmuştuk, evet.
Ee, ama işte bu hafta yine oynadı. Geçen hafta Žalgiris maçında oynamıştı. Ee, böyle tercihler olabiliyor bazen.
Bu arada Anadolu Efes'in maçta toplam sadece dört top kaybı var ve top kaybını bu kadar sınırlamak inanılmaz bir başarı.
Müthiş. Müthiş.
Asistleri görüyor musun peki? yirmi altı asist. Milano'nun sadece on iki asisti var.
Yani yirmi altıya dört, hani yirmi altı asiste dört top kaybı oranı inanılmaz bir oran.
İnanılmaz. Evet.
Gerçekten inanılmaz bir oran.
Kesinlikle öyle.
Milano'da hiç istediğini yapamadı sahada. Onlar da e, on üç top kaybettiler. Sadece on iki asist yaptılar. Hem savunmada hem hücumda Efes hakikaten kusursuza yakın bir maç çıkardı. Tebrik ederim.
Ama çok zorlu bir deplasman var önlerinde Olimpiakos. Gerçi Fenerbahçe Beko'nun Olympiakos'u yenmesiyle beraber aslında umutlar biraz yeşerdi diyebiliriz.
Aynen. Geçelim o zaman istiyorsan oraya.
Geçelim.
yedi maçtır kazanan bir Olimpiakos vardı. Evinde tüm sezon sadece bir maç kaybetmiş bir Olimpiakos vardı. Buna rağmen Fenerbahçe deplasmanda çok değerli bir galibiyet aldı Olympiakos'a karşı. Maçın başından sonuna kadar hani ben bu maçı kazanmaya geldim görüntüsünü verdi ve bunu da yansıttı sahaya.
Evet, kesinlikle öyle.
Hakikaten çok çok değerli bir galibiyet.
Bu arada Evan Fournier ve Sasha Vezenkov'un inanılmaz performansları var. Ona rağmen böyle bir galibiyet alıyorsun. Deplasmanda Olympiakos'u yeniyorsun. Büyük bir başarı.
Aynen. Ya o şöyle oldu biraz. Evan Fournier'e biraz daha alan açtı Fenerbahçe. Vezenkov'u tamamen durdurmaya yönelik bir savunma şeyi vardı.
Kapattı, evet.
on dokuz sayı attı buna rağmen Vezenkov. Yani öyle bir oyuncu ki zaten ben maçı izliyordum bir noktada.
Ölüsü on dokuz atıyor. <laughs>
Kafamda düşünüyorum Vezenkov da hiçbir şey oynamadı falan. Bir baktım box skoru on üç sayıda ilk yarıda.
Evet.
Yani hiç kaşla göz arasında sayılarını atıp katkısını verebilen bir oyuncu.
Ama yine de etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. on dokuz sayıya rağmen. Fournier de çok şut kaçırdı. on dokuzda altı ile oynadı. Zaten Fenerbahçe tamamen onu şut atmaya yönlendirdi. Yani boş bıraktı diyemeyiz ama onun şutları üzerinden hücum etmeye zorladı biraz Olimpiakos.
Fenerbahçe Beko'da bu senle bu kadar konuştuğumuz Errick McCollum'dan ben özür dilemek istiyorum. <laughs> Yani bence bütün herkes özür dileyecektir diye düşünüyorum.
Ben de dileyim. Evet. Ama şunu da söylemiştik. Şimdi bizim McCollum'dan beklentimiz şu olmalı demiştik. Ana rotasyonda bir numaralı guard olarak değil de kenardan gelerek sorun çözücü olarak sahada görürüz onu demiştik.
Evet. Çünkü topu elinde isteyen bir oyuncu.
Evet.
Biz bir röportaj yaptık Errick McCollum'la ve ona ben sormuştum. Nigel Hayes üstünden bir soru sormuştum. Nigel Hayes'e şut yaratmak ne kadar önemli hani bu takım için diye sormuştum. Öyle bir ikiliyiz ki demişti. Yani dedi bu arada, röportajı izleyebilirsiniz <laughs> YouTube'da S Sport hesabından. E, öyle iki oyuncuyuz ki hani elli sayı atan işte şu ortalamayla oynayan Nigel Hayes'i mi kapatacaksın yoksa benim gibi eline topu aldığında şapkadan tavşan çıkaran bir oyuncuyu mu kapatacaksın? Hani rakibi zorlayacak bir ikiliyiz demişti. Gerçekten de öyle oldu.
Çok çok iyi anlıyor basketbolu. Yani hakikaten e, kendini de bu kadar doğru yorumlayabilmesi çok değerli bir şey.
Evet.
Neyi yapabilip neyi yapamadığını inanılmaz bilen bir oyuncu.
Evet ama tabii bu takıma Wade Baldwin eklenince topu elinde isteyecek biliyorsun ki.
İşte ben ondan biraz korkuyorum. Wade Baldwin acaba olmaması daha mı iyi şu anda bu takıma? Geldikten sonra dengeler bozulur mu diye düşünüyorum. Yani inşallah adaptasyonu sağlar döndükten sonra. Bilmiyorum ne kadar var sakatlığın sona ermesine ama.
Ben de hiç bilmiyorum. Hiçbir açıklama yok onunla alakalı.
Evet, yani inşallah bu oluşan yapıyı, oluşan rotasyonu bozmaz. Yani uzun transferiyle ilgili de müthiş dedikodular, müthiş söylentiler vardı. Ama sanki eldeki parçaları en iyi nasıl kullanacağını biliyor gibi koç.
Koç bu saatten sonra uzun transferi yapmamıza gerek yok çünkü oturan yapıyı bozarız diye bir açıklama yapmıştı ve ben artık zaten bu saatten sonra uzun transferini mantıklı çok bulamıyorum. Yani belki yanlış yorumlayacağım ama artık normal sezonu kapatıyorsun ve o takıma yeni birini adapte etmek çok zor. Errick McCollum evet bu takıma adapte olabilir çünkü zaten basketboldan anlayan bir oyuncu.
Kesinlikle. Çok çok tecrübeli bir oyuncu ve
Ve EuroLeague tecrübesi var. Senelerdir Türkiye Ligi'nde oynuyor, oyuncuları tanıyor. Bunların da etkisi var biliyorsun ki.
aynen öyle.
Yani şimdi sen herhangi bir uzunu ve getireceğin uzun büyük ihtimalle Euroleague'den olmayacak tabii ki. Getirip Euroleague'e adapte ettirme konusunda zorlanabilirsin. O yüzden ben Saras Jasikevicius'un dediğini artık mantıklı buluyorum. Yani sezon başı olsa belki evet hala uzun transferine ihtiyaç vardı ama şu an oturmuş bir yapı var ve uzunlar da istenileni veriyor.
Katılıyorum. Yani Melli'nin oraya geçtiğini görüyoruz. Sertaç zaman zaman çok değerli katkılar veriyor uzun e, anlamında. Ki şut ritmi de iyileşti Sertaç'ın.
Evet.
Yani yay gerisinden daha güvenli atıyor. Daha sık kullanıyor şutları. Muhtemelen koç da kendisine bu şekilde talimat vermiş. Ve bu görevi de çok iyi gerçekleştiriyor son haftalarda. Sertaç'ın artan performansı sanki olan yapıyı, aynen olan yapıyı en iyi şekilde kullandığını gösteriyor Fenerbahçe'nin.
Çok değerli.
Ama dediğin gibi yazın, yani geride bıraktığımız yaz bir uzun katkısı olmalı mıydı bu takıma? Belki de olmalıydı. Bilmiyoruz.
Ama şu an elindekini çok iyi kullanabilen bir Fenerbahçe Beko var.
Aynen.
Yani Olimpiakos deplasmanda yenmek büyük başarı. Koç Saras Jasikevicius'u da gerçekten tebrik etmemek elde değil.
Kesinlikle.
Fenerbahçe Beko ilk dörtte bitirmeyi bence ufak ufak kesinleştiriyor diyebiliriz.
Yani inşallah sakatlık makatlık öyle bir kaza bela olmazsa bu eldeki yapı ilk dört için evet yeterli. İnşallah dediğimiz gibi bir talihsizlik olmasın. Jagars'a değinmek istiyorum. İnanılmaz bir oyuncu. Gerçekten. Sahadayken o kadar rahatlatıyor ki etrafındaki herkesi. Yani istatistik kağıdından anlayamayız bunu. altı sayısı var, üç asisti var, dört de rebound almış ama sahada olduğu her saniye etrafındaki dört oyuncunun çok daha rahat hücum edebildiğini görüyoruz. Bu da tamamen Jagars'ın ne zaman neyi yapması gerektiğini bilmesinden kaynaklanıyor.
Hiç Euroleague çaylağı gibi değil.
Kesinlikle. Çok çok yani ilk maçlarında evet gözüktü biraz çaylak gibi ama çok çabuk ısındı.
Alıştı, çok kolay alıştı.
Talihsiz bir sakatlık da yaşadı sezon ortasında. Geri döndü. Dönmüş hali de hani sanki bıraktığı yerden devam ediyor. Daha da iyi olmaya devam ediyor gibi. Ee, Jagars hakikaten şu an Fenerbahçe için inanılmaz değerli.
Senin çocuk.
Benim çocuk. Bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Yani inanılmaz.
O zaman Monaco Bologna maçına geçelim.
Son bir Guduric'e de değinmek istiyorum.
Guduric'e artık değinmeye gerek yok. Her yayın burada övüyoruz ve övgülerimizin hepsini de hak ediyor.
Her maç değinmek zorundayız ama evet. Aynen. yirmi bir sayı, beşte beş ikilik, dörtte iki üçlük ve zaman zaman Guduric'te biliriz.
Diyecek bir şey yok Guduric'e.
Bazen kaybolur. Yani sağdan silinir kafaca. Neyi ne zaman yapması gerektiğini bilmez. O görüntüden tamamen uzaklaşmış durumda.
Mümkünse yazın kaybolsun. <laughs> Yani playoff öncesi kaybolmaması tercihimiz.
Sırbistan'ın.
Ya istediğimiz ve aradığımız Guduric bu zaten.
Aynen bu performansını sürdürmesini istiyoruz. Kesinlikle. beş galibiyet.
Şu an liderlik koltuğuna oturdu ve takımı oraya götürüyor. Beklediğimiz buydu.
Aynen öyle. Üstte beş galibiyet Fenerbahçe Beko'dan devam etmesini diliyoruz.
Umuyoruz, evet. O zaman Monaco'nun büyük bir farktan dönüp Bologna'yı yendiği o maça geçelim.
Bologna'ya karşı yirmi sayı geri düşmeli misiniz? Hani aynen.
Kafada deli sorular değil mi?
Yani kötü bir Bologna var bu sezon. Belli. İstediği gibi yapılanamadılar.
Bologna'da Will Clyburn ve Zizic'in sakatlıkları var biliyorsun. Onun da etkisi belki olabilir.
Onun etkisi olumlu olmuştu şu ana kadar. Yani e, Virtus galibiyetler alıyordu ama yine de Monaco gibi iddialı olmaya çalışan, hani Euroleague'de şampiyonluk iddiası bulunan bir takımın Virtus Bologna karşısında bu kadar zorlanmaması gerekiyor.
Evet, garip.
Tabii olur bazen. Yani önemli olan büyük takım refleksi verip geri dönüş gerçekleştirmektir.
Bunlar var.
Monaco da yaptı bunu. Ee, Mike James'in iyi bir performansı var. Yani karşılaşmanın en iyisi oldu. yirmi dört sayıyla en skorer oldu. yedi rebound, dört asist. Yine de
Mike James için sıradan bir gün ya.
e, tabii çok şut atıyor yine.
yirmi dört sayı.
onda üç ikilik, sekizde üç üçlük ama bunu kaldırabiliyor.
Ama atması lazım yani çünkü bu takımda Mike James'in o şutları yaratması gerekiyor.
Aynen. Hı hı.
Yani iyi bir galibiyet bu arada. Monaco'da ilk dörtte bitirecek gibi gözüküyor.
Şu an için öyle gözüküyor aynen. Ya Olimpiakos, Fenerbahçe, Panathinaikos ve Monaco gibi duruyor. Tabii şu an sıralamaya bakarak söylemiyorum bunu ama hani en iyi dört takım o gibi gözüküyor bence.
Ama hiç belli olmaz biliyor musun? Hiç belli olmaz öyle bir sezon.
E tabii. Mesela Paris şu anda maç eksiğiyle beşinci kazanırsa Panathinaikos'un üstüne çıkacak.
Real Madrid geliyor.
Real Madrid geliyor. İki de transfer yaptılar. İstiyorsan konuşalım.
Konu istemiyorum. <laughs> Konuşalım.
Tamam, kon- konuşmayalım o zaman.
<laughs> Tabii ki konuşalım. O sıradaki konumuzdu zaten.
<laughs> Bruno Fernando ve Dennis Smith Junior transferleri oldu. Bir kısa bir uzun.
Bruno Fernando nasıl oldu abi o iş?
İspanya'yı istemiş. Çok basit.
Madrid'de yaşayayım mı demiş.
Angolalı e, Bruno Fernando. O yüzden oranın kültürüne daha yakın, daha aşina. İspanyolca konuşan ve kendi kültürüne daha yakın bir yer istemiş.
Anladım.
Canı sağ olsun diyelim. Yani Fenerbahçe Beko istiyordu.
Bu saatten sonra zaten hani gelecek sezon, az önce de konuştuğumuz konu.
Bu yüzden konuşuyoruz.
Sezon başında gelseydi evet çok güzel olurdu da zaten bu saatten sonra çok kolay olacağını sanmıyorum.
Adaptasyonu zor. Aynen.
Ama zaten Real Madrid'in uzun pozisyonunda o kadar ihtiyacı yok biliyorsun ki. Orada bir Tavares var, orayı komple.
Orada Ibaka'dan muhtemelen çok memnun değiller. Son maçta da dört dakika oynadı sadece. Tavares'in arkasına ya da en azından beraber oynayabilecek bir uzun istedi Real Madrid. Bruno Fernando da fena bir katkı değil.
O zaman Real Madrid demişken Hezonja'nın son saniye üçüne değinmemek de olmaz.
Göreceğiz. Tabii yani müthiş bir maç oldu zaten başından sonuna kadar.
İnanılmaz. Peki sen Luka Samanic için smaca ne diyorsun?
Smacını gördüm. Yani o da yolu açık olsun ne diyelim.
Saygılar diyorum sadece.
on sayı dört rebound. Son maçta da iyi oynamıştı Baskonya'nın bir önceki maçında da. Olympiakos'a karşı çok iyi bir performansı vardı falan. Isındı o da yani şu anda Euroleague şeyine.
Ne yaşadı İstanbul'da da garip.
Bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum.
Başarılarının devamını dileyelim. Ne diyelim yani hani çok sağlıklı bir psikolojide olduğunu düşünmüyorum ben kendisinin.
Muhtemelen.
O yüzden bir noktada, gerçi Baskonya'da zaten çok iddiası olan bir takım olmadığı için hani zaten evet yani playoff'a girmeleri bile hayal gibi şu an.
Baskı yok o kadar. Aynen. Campazzo'dan yirmi iki sayı, Hezonja'dan yirmi iki sayı, Musa'dan on altı sayı. Bu üç oyuncu etrafında galibiyete uzandı Real Madrid. Zaten Hezonja'nın maç kazandıran basketi.
Hezonja çok acayip. Hezonja'nın iki sene önce Real Madrid Efes dört uzatmaya giden, geçen sene miydi? Geçen sene.
Geçen sene.
O maçı hatırlıyorsun.
Tabii.
Hezonja'nın o şutları hatır, unutulmaz.
Aynen.
Yaşanır yani.
Atıyor bazen böyle hakikaten. Çok yetenekli bir oyuncu.
Bazen ama değil mi?
Bazen atıyor.
Acayip bir oyuncu. Çok, çok gerçekten çok yetenekli dediğin gibi. O clutch time dediğimiz anlarda Hezonja varsa takımında kafan rahat yani.
Kesinlikle öyle.
O zaman son olarak da Ergin Ataman'ın teknik faullerle e, oyundan diskalifiye edilişi.
Senede bir iki kez yaptığını görürüz bunu koç. Yani bu da bir taktik.
Yap, en, yapmayı en iyi bildiği şey.
Aynen. Yani takımın gidişatı iyi değil. Bunu görüyor.
Evet.
Takımın uyanmaya ihtiyacı var. Bir enerjiye ihtiyacı var. Bu da kendini adeta feda ediyor. Yani o tepkilerin, o itirazların onu oyundan attıracağını gayet iyi biliyor.
Attırmasa bile kenarda koçun o kadar istekli ve hırslı şekilde itiraz ettiğini görünce oyuncular da bir şekilde uyanır.
Oyuncular gaza geliyor ve yirmi sayıdan dönüyorsun, maçı kazanıyorsun.
Gaza geliyor. Aynen. Yani son çeyrek inanılmaz bir performans.
Üstünlük.
Yani bir noktada yirmi dokuza iki gibi bir skor vardı son çeyrekte.
yirmi dokuz altı zaten son çeyrek.
yirmi dokuz altı yani.
<laughs> Yani hani çok bir şey fark etmemiş.
Aynen. Hakikaten inanılmaz bir son çeyrek. yirmi sayı geriden gelip on üç sayıyla kazandı maçı Panathinaikos. Hakikaten maçın ortasında uykularından uyandılar yani. Böyle bir durum oldu. Çok acayip bir galibiyet.
Son çeyrek Kostas Sloukas'ın altı sayılık performansı var. Cedi Osman çok iyi oynadı bu arada. Ee, o kağıt üstünde gözükmüyor istatistik kağıdında ama Cedi Osman'ın inanılmaz bir performansı vardı yani.
Evet, onun zaten son dönemlerde bir yükselişi var.
Evet, kesinlikle öyle.
Takdir etmek lazım. Mutluluk verici. Yani milli takım arası da yaklaşıyor. Şubat ayında bir Eurobasket elemeleri oynanacak. Orası için de iyi geliyor Cedi.
Evet, kesinlikle.
Yazın tabii Eurobasket var. Ona çok ihtiyacımız olacak. Ömer'in bir sakatlığı var. Talihsiz konuşmuş muyduk da hatırlamıyorum ama.
Konuşmuştuk ve ona da acil şifalar <laughs> diliyoruz.
Aynen. Geçmiş olsun diyelim tekrar.
Yani çok uzun bir sakatlığı yok zaten. Uzun sürmeyecek. Yani playoff seri dönemine rahat yetişir.
Aynen.
Playoff'tan önce bile döner.
Aynen.
Bu e, Wenyen Gabriel de beklenileni fazlasıyla veriyor bu arada.
Yani maçın alınmasındaki en büyük etkenlerden biri oldu.
Evet.
on beş sayı sekiz reboundla oynadı. Geldiği ilk maçta da zaten müthiş bir performans ortaya koymuştu. üç de bloğu var ki pota altında nasıl bir savunmacı olduğunu zaten görmüştük o bahsettiğim maçta, ilk maçında. Yine gerçekten çok iyi performans Wenyen Gabriel'dan.
Ya pota altında savunman iyiyse zaten takım, yani rakibi genelde dış şutlara yönlendiriyorsun ve o dış şutlar da daha çok yoruyor biliyorsun ki.
Aynen. Girmeyince girmiyor.
Girmiyor.
Ya maç genelinde yirmi beşte altı ile üçlük attı Žalgiris.
Bir yere kadar.
Ya belki de kaybetmelerindeki en büyük etkenlerden biriydi.
Kesinlikle öyle. O zaman başka konuşmak istediğim bir konu yoksa Elif Polat'la son çeyrekten bu hafta bu kadar diyelim. Haftaya da Türk temsilcilerimize buradan tabii ki bol şans diliyoruz. Özür formunu buraya bırakacağız <laughs> Errick McCollum'a. Ona da işte bir imza artık atarsınız.
Bir de takip etsinler falan tabii.
Abone olup abone olup sunucunun işine karışma dur.
Heh, pardon.
<laughs> Oraya da geleceğiz. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.